Merkez Bankası dövizlerindeki erime hem yerini korumakta hem de hacmi büyümekte ve değişmektedir. Esasında Aralık 2020'de Plan Bütçe Komisyonu'nda bizim dile getirdiğimiz, daha sonra 9 Ocak'ta Sayın Meral Akşener'in Merkez Bankası rezervlerinde 130 milyar dolarlık bir erime var. Bununla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurulmalı ve bu marifet buranın üzerinden araştırılmalı ve de para piyasası kurulu toplantıları açıklanmalı şeklinde kamuoyuyla paylaşımı oldu. Biz o dönem şunları çok sık ifade ettik İYİ Parti olarak. Türkiye'de Hazine Merkez Bankası ve Merkez Bankası kamu bankaları ilişkileri örtülü gidiyor. Örtülü ödenek dışında başka örtülü ilişkiler çıktı diye bunları çok vurguladık. Ve bugün geldiğimiz nokta şudur. Merkez Bankası'nın 128 milyar dolar olarak simgeleşen ama 140 milyar doları bulan bir döviz rezerv satışı söz konusudur. Ve bu satış Merkez Bankacılığının, Dünya Merkez Bankacılığının geleneksel politikalar içerisinde olan doğrudan müdahale ve de ihale yaparak satış tarzının dışında yapılmıştır. 16 Nisan'da Merkez Bankası Başkanı'nın açıklaması, bugün Hazine Bakanı'nın açıklamasından döviz işlemlerinin hazine ile yapılan protokol üzerinden yapıldığı belirtiliyor. Bu yöntem Merkez Bankası'nın kullandığı bir yöntem değil, istisnai bir yöntem. Niçin böyle bir yönteme başvuruldu? Bununla ilgili bir açıklama yok. Çünkü Merkez Bankası döviz işlemleri piyasada döviz ve faiz istikrarını sağlamak için yapılır. Geldiğimiz noktada 140 milyar dolar civarında kamu bankaların dahil döviz erimesine karşılık Mayıs 2020'den, yani yaklaşık bir yıl içerisinde faiz %130 artarak 8,25'ten 19'a çıkmış ve de döviz %40'lar civarında bir artış. Yani tam bir bu kadar döviz rezervinin erimesine rağmen istikrarsızlık olmuştur. Şimdi esas konu bugün şudur. Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin hazine üzerinden satıldığı açıklamasına rağmen ilgili dönemde Merkez Bankası'nın hazine hesabında böyle bir işlem görülmemektedir. Çünkü bunun olması için Merkez Bankası'nın hazine hesabında bu işlemler takip edilmeli, bu işlemler yer almalı. Merkez Bankası'nın hazine işlemi hesabında borç alacak ilişkisi doğarak oradan kamu bankalarına bu <clears throat> paranın yönlendirilmesi söz konusu olmalı. Ancak Merkez Bankası'nın hazine hesabında, tekrar ediyorum, böyle bir işlem yok. Dolayısıyla 2017'de yapılan sıra dışı bir protokole dayalı olarak Merkez Bankası'nın bu paraları kamu bankalarının yurt dışı muhabir hesaplarına çıkardığı ve de kamu bankalarının buradan bu dövizi sattığı anlaşılmaktadır. Burada soru hiçbir şekilde farklı yere çekilmeden ağırlığını aynen korumaktadır. Niçin böyle bir yöntem kullandınız? Hangi amaca hizmet etmek için ve hangi tarihlerde kaç liraya kaç bu dövizleri kaça sattınız? Bu ağırlığını korumaktadır. Değerli basın mensupları, elimdeki liste Merkez Bankası'nın aylık döviz alım satım listesi. Burada da görüldüğü gibi merkez bankalarında döviz işlemi üç türlü. Birincisi doğrudan müdahale, ikincisi kamu ihaleler, üçüncüsü de BOTAŞ'a satış. BOTAŞ'ın doğal gaz alımı nedeniyle. Şimdi buradan görüyoruz ki İhale ile ilgili bilgiler Nisan 2016'dan itibaren yer bulmuyor. Yani Merkez Bankası hesaplarında bunu takip edemiyoruz. Merkez Bankası hesaplarında Nisan 2016'dan itibaren bir ihale işlemi yer almıyor. Doğrudan müdahale de Ocak 2014'ten itibaren yer almıyor. Bizim Sayın Erdoğan'dan ve Merkez Bankası'ndan istediğimiz şey bu listenin Nisan 2021'e getirilmesidir. Tekrar ediyorum, bu listenin Nisan 2021'e getirilmesi ve bilgilerin kamuoyuyla paylaşımıdır. Bizim siyaset yapanlar olarak Merkez Bankası'nın rezervlerini, Türkiye'nin rezervlerini, Türkiye'nin kaynaklarını takip etmekten daha önemli bir görevimizin olmadığı düşüncesindeyiz. Bu konuyu tekrar teknik detayıyla beraber bu şekilde kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Ve de Merkez Bankası'nın hazine hesabında görülmeyen bu döviz işlemlerinin bugün Hazine ve Maliye Bakanı'nın da açıklamasında yer verdiği gibi Merkez Bankası tarafından verilerin acilen açıklanması ve bu kamu bankalarının bu işlemlerin acilen açıklanmasına fayda var. Buradaki temel bir başka soru şöyle çıkıyor bu açıklama yapılmazsa. Acaba Merkez Bankası normal işlemlerini yapmak yerine normal dünyada kabul edilen kurallar gereği döviz alım satım işlemi yapmak yerine bu türlü bir yan yola sapmasının nedeni acaba Türkiye Varlık Fonu içerisinde yer alan kamu bankalarını kullanma nedeni acaba Türkiye Varlık Fonu'nun denetimden <clears throat> yoksun olması mı? Bildiğiniz gibi Türkiye Varlık Fonu her türlü denetimden yoksundur. Denetlenemez bir kurumdur. Dünyadaki denetlenemeyen tek kurumdur. Kamu bankaları da, işlem yapılan kamu bankaları bunda yer aldığı için bu dövizleri önce denetlenemeyen bir alana çıkartıp orada satış işlemleri gerçekleştiği görülmektedir. Bu sorular cevap bulmaktadır. Bulması lazım. Kamuoyu nezdinde bunun hem Türkiye'nin kaynaklarının nereye gittiğiyle ilgili kamuoyunda bir şüphenin yer almaması için bu soruların cevaplanması lazım. Bir. İkincisi, Merkez Bankası'nın itibarının, dolayısıyla Türkiye'nin itibarının tekrar yenilenmesi için, artık bu sıfıra doğru yaklaşan aşınmanın ortadan kalkması için bu soruların cevaplanması gerekmektedir. Bir başka konu, bugün itibariyle 9 Nisan itibariyle Merkez Bankası'nın döviz rezervi eksi 60.4 milyar dolardır. Yani Merkez Bankası'nın nakit bitmiştir döviz anlamında. Merkez Bankası'nda 40 milyar dolar civarında bir altın söz konusudur, varlığı söz konusudur ve bu 40 milyar dolarlık altının 22 milyar doları Merkez Bankası'nın. Diğerleri bankaların Merkez Bankası nezdinde tuttukları altın. Bizim duyumlarımız bu altın rezervlerinin de satılmaya başlandığı şeklindedir. Eritilmeye başlandığı şeklindedir. Buradan tekrar Merkez Bankası'nı ve Sayın Erdoğan'ı ve Sayın Erdoğan ekonomi yönetimini ne çağrı yapıyoruz. Daha önce yapmıştık döviz rezervleri için. Bunları şeffaf yapın, şeffaf götürün. Çünkü Merkez Bankası'nın imajındaki kırılma çok ciddi maliyetlere neden olur dedik. Bakın faizlerde dünya birincisi olma nedenimiz budur. Şimdi bu çağrıyı tekrarlıyoruz. Merkez Bankası işlemlerini şeffaf götürün. Altın rezervlerinde bir satış ve erime söz konusuysa bunu paylaşın. Ve Türkiye'de şeffaf giden bir kamu olması gerekir. Dünyanın her yerinde, aklı başında ülkelerinde kamu işlemleri şeffaftır. Çünkü güvenilirlik birinci derecede kamuya lazımdır. Bu anlamda Merkez Bankası'nın hazine işlemlerinde 140 milyar dolarlık döviz satışını açıklayacak bir hareketin olmadığını bir defa daha vurgulamak gerekiyor ve bu konuda bilgilenmenin yapılması gerektiğini ve de altın rezervlerinde bir satış olduğu konusunda duyumlarımız var. Merkez Bankası bu konuda bilgilendirme yapmalı ve tekraren bu ihale ve doğrudan satışlarla ilgili cetvelini güncelleştirmesi gerekmektedir. Bu şekilde kamuoyu şaibeden ve de Türkiye bu yıpranmadan bir nebze olsun uzak durmayı başaracaktır. Değerli basın mensupları, bir başka konu, çok üzülerek ifade etmek gerekiyor ki sahipsiz bir Türkiye fotoğrafını güçlendiren bir konu. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları kamu kurumları üzerinden yurt dışına göçmektedir, kaçmaktadır, iltica etmektedir. Malatya'da çıkan, sızan daha doğrusu konu Türkiye'de şu an itibariyle 6 farklı il ve ilçe için konuşulmaktadır. Biz bu fotoğrafı daha önce Yeltsin dönemi Sovyetlerinde görürdük. Orada resmi heyetler uluslararası etkinlikler çerçevesinde çıkar, heyetlerdekilerin önemli bir kısmı gittikleri ülkede kalırdı. Türkiye'deki durum da Yeltsin dönemi Sovyetleri adeta andırmaktadır. Bu konunun iki tane ayağı var. Birincisi, maalesef Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının yurt dışına çıkma arzularındaki büyük artış ve büyük talep artışıdır. Türkiye'nin şartlarının nereye geldiğini bütün kamuoyu araştırmaları ekonomik, sosyal ve de psikolojik başlıklarla yapılan kamuoyu araştırmaları ortaya koymaktadır. Türkiye'nin yönetilemediğini, dolayısıyla bu siyasal iklimin acilen neden değişmesi gerektiğinin birinci göstergesi budur. Artık yetişkin vatandaşlarımız bile, daha önce gençlerin yaklaşık %70'inin yurt dışında yaşama arzularını biliyorduk. Yetişkin vatandaşlarımız bile rüşvetle kamu birimlerinin akıl almaz dolandırıcılık ve gayri resmi organizasyon becerileriyle Türkiye dışına çıkış vardır. İkincisi, resmi makamların ne durumda olduğunun göstergesidir. Aradan aylar geçmiş, İçişleri Bakanlığı soruşturma açıyor. Türkiye her zamanki gibi katili arıyor. Cinayeti önleyen yok.
Hırsızlığı önleyen yok mahallede, hırsızın peşine düşmek. Devletin görevi hırsızlığı önlemek. Devletin görevi mağduriyeti önlemektir. Mağduriyetin tazminini yapmak değil, hırsızı yakalamak. Elbette. Ama hırsızlığı önlemektir, mağduriyeti önlemektir. Dolayısıyla bu Yeltsin dönemi Sovyetler fotoğrafından hızla uzaklaşan bir Türkiye gerekiyor. İşte yönetilemeyen Türkiye'nin ne demek olduğunu bir defa daha görüyoruz. Türkiye sahipsiz değil. Türkiye'de siyaset yapan bizler, İYİ Parti ve onun Sayın Genel Başkanı, Türkiye'de bu siyasal iklimin en kısa sürede değişerek bütün ilişkileri şeffaf yürüyen ve de milletiyle bütünleşmiş bir şeffaf kamu yönetimini inşallah ihdas edeceğiz. Bir başka konu, yine bir bakan ve o bakanın kendi bakanlığıyla ilgili işlemleriyle alakalı. Maalesef bakanlıkları saydığımızda birçok bakanın kendi konusunda önemli bir iş sahibi olduğunu görüyoruz. Ve artık siyasi yolsuzluk öyle noktaya geldi ki utanın demeye biz utanıyoruz. Tekrar ediyorum, utanın demeye utanıyoruz. Bu kadar vurdum duymazlık, bu kadar milletten ve Allah'tan korkmazlık gerçekten Türkiye'nin hak ettiği bir fotoğraf değil. Son olarak pandemi ve aşı meselesini bir defa daha gündeme getirmek istiyorum. Türkiye'de ikinci defa aşılananlar nüfusun %10'una erişmiş değil. Kasım ayından itibaren, Ekim-Kasım 2020'den itibaren bakanlığın yaptığı açıklamalar sanki Türkiye'nin Mayıs-Haziran itibariyle aşılama süreçlerini nüfusun 15 yaş üstünde aşılamayı bitireceğine yönelikti. Ama nüfusun %10'una ulaşılmış değil. Tabii bu anlamda özellikle Mart'ın ikinci yarısından itibaren pandemi sürecinin pik yapmasında AK Parti kongrelerinin büyük kurultayda büyük etkisi olduğunu gördük. Bu kongrelere katılanların ölümlerine şahit olduk ve yaygınlaştığını gördük. Beklerdik ki Türkiye'de bir savcı şikayete rağmen bir işlem yapsın. İllerde ve Ankara'daki bu genel kurul ve kurultay toplantıları ile ilgili bunların organizasyon sorumlularını ilgili bir savcı bir dosya açsın. Çünkü bu doğrudan kanun tanımamazlıktır. Bu doğrudan kanuna aykırı hareket etmektir. Hatta kanuna meydan okumaktır. Ne yazık ki Sayın Erdoğan kendi temsil ettiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve bizzat da kendisi tarafından ilan edilen kanun ve kuralların yok edicisi olmuştur. Ne yazık ki çok tarihe böyle bir not düşülecektir. Bir kantinde 10 öğrenci kahve içti diye on binlerce ceza yazanlar Türkiye'de bir kongreye, bir toplantı için bir dosya açma cesaretine sahip olamamışlardır. Bu da Türkiye'de yargının ve denetimin ve kamunun ne durumda olduğunun göstergesidir. Çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa ben... Peki arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Haberasi fikri ve vicdanı hür cesur yüreklerden oluşan bir haber portalıdır. Adımızdan anlaşılacağı üzere yanlışların asice karşısındayız. Haberasi tarafsız cesur haberin adresidir. Bizleri takip etmeye devam edin.